D R T özel yayınında birlikteyiz. Şu anda yanımızda TÜRSAB Pamukkale B T K Başkanı Sayın Turan Köseoğlu var. Ee, hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz Denizli tarım var, sanayi var, ee, güzel bir şekilde turizmimiz var ve Pamukkale'miz var. iki bin yirmi dördü turizm açısından, e, TÜRSAB açısından nasıl değerlendirirsiniz? Nasıl geçti Denizli'de?
Öncelikle iyi yayınlar diliyorum. iki bin yirmi dört yılı genel anlamda e, turizm sektörü iyi bir yıl geçirdi. Beklentileri karşıladı diyebilirim. Tabii dünya turizmi anlamında, ülke turizmi anlamında özellikle pandemi döneminden önceki rakamlar yakalandı, hatta geçildi sayı anlamında. Bu sevindirici bir gelişme. E, turizmin değeri yeni yeni anlaşılıyor. Yani bütün illerde şu anda bir yarış var. Türkiye'deki bütün iller arasında turizmi geliştirmek için bir yarış var. Biz çok şanslı bir bölgedeyiz. Ben her zaman dile getiriyorum. Denizli o anlamda gerçekten e, Allah'ın artık her şeyi verdiği, turizm değerleri açısından çok zenginlik e, olan bir şehir. Bunu tabii iyi işlememiz gerekiyor. Pamukkale en bilinen değerimiz. E, hem ülkede çapında hem dünya çapında e, bilinen bir değerimiz. Bunu özellikle tanıtım anlamında çok iyi kullanmak gerekiyor. E, bu sene yaklaşık e, Pamukkale'ye iki buçuk milyon e, ziyaretçinin e, geldiği artık son açılan, açıklanan rakamlarla beraber e, belli oldu. Biz özellikle tabii bu iki buçuk milyon gelen ziyaretçiden şehir ekonomisi ne kadar yararlanabilir? E, son günlerde onunla ilgili çalışma yapıyoruz. En az bu iki buçuk milyon ziyaretçinin beş yüz bin kişisi Denizli şehir merkezine çekilmeli ki Denizli ekonomik anlamda da bu gelen ziyaretçiden e, istifade etsin.
Kalkınması lazım.
Esnaf anlamında özellikle bizim bayram yeri, kale içi, şehir merkezi, e, kafesiyle, restoranlarıyla beraber ve de şehir içindeki otelleriyle beraber bu gelen turizmden pay almamız gerekiyor. Bizim bununla ilgili çalışmalarımız var. Bu anlamda Denizli Büyükşehir Belediyesi de e, son e, çalışmalarıyla özellikle Denizli'nin tanıtımı anlamında e, bir e, araştırma e, anlamında bir e, yoklama yapıldı. Ve Denizli'nin öncelikleri nedir turizmde? Bununla ilgili bazı tespitler yapıldı. Bir turizm komisyonu oluşturuldu. Burada turizmle ilgili hemen hemen tüm paydaşlar şu anda yer almış durumda. Ayda bir toplanıyoruz. Bu çok önemli bir e, gelişme bence şehir turizmi açısından. Biz hep yıllardan beri dile getirdiğimiz Denizli'nin hem ülke hem de dünya turizminden yeterince pay almadığını biz hep vurguladık bütün ortamlarda.
Burada birlikte bir çalışma olursa, yani hep beraber topyekün bir hedefe e, varılırsa, hedef birliği yapılırsa, turizm paydaşlarıyla birlikte ancak o zaman başarı mümkün. Bunun ilimizde örnekleri var, dünyada örnekleri var. Denizli elinde olduğu, sahip olduğu değerlerle artık bir e, dünya markası olmayı, bir dünya şehri olmayı hak ediyor. Tabii eksiklerimiz var mı? Var, mutlaka var. Bunlar ta- tamamlanmayacak eksikler değil. Özellikle İzmir-Denizli otoyolunun e, hizmete girmesiyle beraber artık iki saatte özel aracınızda, iki buçuk saatte otobüslerle ulaşımı temin etmek mümkün. Bu ilimiz açısından gerçekten sevindirici. İlimize olan hem yerli turizm anlamında hem de dış turizm anlamında hareketliliği arttıracak. Biz bu konuda tabii beklentilerimiz var. Ee, sadece karayolu da yetmiyor. Her zaman vurguladığımız havayolu ulaşımının Denizli anlamında çok önemli olduğu, Çardak Havalimanı'na sahip çıkmamız gerektiği, bütün il olarak sahip çıkmamız gerektiği, bunu her zaman her yerde vurguluyoruz. Özellikle tabii ulaşım olmadan turizmin sektörünün canlı olması, ileri gitmesi mümkün değil. Ulaşım önemli bir ayak burada. E, seferler yeterli değil. Seferlerin daha sık olması gerekiyor. Ama İstanbul Yeni Havalimanı'ndan ama Sabiha Gökçen'den. Hiç olmazsa bir sefer de olsa Ankara seferi mutlaka. Çünkü Ankara'da başkentimiz. Ee, Ankara'dan da e, yurt dışı seferler var e, bağlantılı. Gene Anadolu illerine bağlantılı seferlerin çoğu Ankara'dan var. Mutlaka bir seferde olsa e, Ankara ile bir bağımızın olması gerekiyor. Bu çünkü bizim dünya ile olan bağımızı da aynı zamanda sağlıyor bu seferler. Biz bunu vurguluyoruz her yerde.
Sefer sayısından daha çok Turan Bey sözünüzü kesiyorum ama saatle ilgili bir sıkıntımız var. Yani e, özellikle e, İstanbul Denizli e, arasındaki saat, e, Türk Hava Yolları'nın uçaklarındaki saat problemi saat beş, beş buçuk, altı gibi oradan bir uçuş var akşam dönüşü. E, insanlar oraya yetişmek için saat e, yola çıkışları, saatleri bilmem nesi, yani bir hengamenin içerisine giriyorlar ve e, doğru dürüst bir e, o o onu aşamadık bir türlü. Yani o saat vurgusunu da aşamadık.
E, çok haklısınız. Özellikle şu anda son e, e, kış tarifesinde e, İstanbul'dan geliş saati çok geç. Buradan sabah gidiş saati de çok geç oluyor. Hem buradan gidene hizmet etmiyor, hem İstanbul'dan gelene hizmet etmiyor.
Evet.
Bu anlamda erken bir seferin mutlaka hem İstanbul'dan hem de Denizli'den karşılıklı olması gerekiyor. Akşam gene geç sefer olarak mutlaka olması gerekiyor. Çünkü bu seferler aynı zamanda dış bağlantıları da, bağlantı uçuşları da hizmet ettiği için onlarla da tabii önemli bu seferlerin olması.
Aynen. Çakışmıyor uçaklar.
Bu konuda tabii eksiğimiz var ama ben uluslararası bir havalimanı olarak Çardak Havalimanı'nın çok stratejik ve önemli bir havalimanı olduğunu her yerde vurguluyorum. Bunu şehir olarak, bölge olarak sahip çıkmamız lazım. Neden? Çünkü en yakınımızda İzmir Adnan Menderes Havalimanı var ve orası da şu anda aşırı bir yükü var orada. Yani şu anda belki yakın zamanda o yükü kaldıramayacak duruma gelecek İzmir e, Adnan Menderes Havalimanı. E, bölgesel bir havalimanı olarak e, Çardak niye ikinci bir havalimanı olmasın Ege bölgesinde? Bununla ilgili tabii gerekli çalışmalar yapılırsa, çünkü bu altyapı ve bu pazar Denizli'de var. Ee, özellikle sanayi anlamında zaten iddialıyız. E, ticaretimiz zaten öyle, tarım öyle keza. E, turizmde zaten gene e, iddiamız var diyoruz. E, biz e, biraz daha tabii bu konuda e, il olarak e, bir lobimizi oluşturup artık biraz daha asılmamız gerekiyor e, konulara. Sırf bu sorun, sorun değil, her konuda bir e, birlik olarak bizim artık e, biraz daha Ankara'yı fazla aşındırmamız gerekiyor. E, biraz milletvekillerimizi zorlamamız gerekiyor.
Bir de Pamukkale ile Sayın Başkan, Pamukkale ile Denizli'yi barıştıramadık bir türlü. Bunun sebebi ne?
Bu biraz da artık e, yani şehir e, bizim Pamukkale'yi tabii yerel halk olarak da e, biraz daha belki e, önemsememiz gerekiyor. Çünkü şehir, e, yerel halk ne kadar e, benimserse turizm o kadar gelişiyor. E, mutlaka tabii Pamukkale'de eksikler var. Pamukkale köyünde eksikler var. Orada bir dönüşüm e, mutlaka gerekiyor. Çünkü bazı binalar orada yeterli değil, görünüm yeterli değil. E, bunlar tabii yapılmayacak şeyler değil. Belli bir plan dahilinde bir zaman içinde e, belli kaynaklar ay- ayırarak e, bunlar yapılabilir. E, bence o anlamda önce biz yaşayanlar olarak, Denizli yaşayanlar olarak şehrimizi iyi tanımalıyız ki ilçeleriyle ve bütün turizm değerleriyle beraber e, bunu her yerde iyi tanıtmamız lazım. E, yani yaşadığın şehri keşfet adında e, bir proje olabilir. Yani buradaki yaşayan halkımız önce bir ilimizi tanıyır.
Bence güzel proje.
E, günübirlik e, turlarla e, bizler de TÜRSAB olarak her zaman bunu katkı koymaya hazırız.
Bence güzel proje.
E, Deniz'in işletmecileri olarak, Deniz aşağı yukarı seksenin üzerinde şu anda turizm seyahat acentası var. E, bunlarla beraber biz her zaman tabii gerekli desteği ilimizin tanıtımı için e, yapmaya hazırız. Yeter ki burada bir e, heves olsun, bir talep olsun. E, ya bunlar yapılmayacak şeyler değil. E, İnşallah e, hak ettiğimiz yere geleceğiz çalışmalarla.
Ee, son olarak iki bin yirmi beş ile ilgili duygu ve düşüncelerini alabilir miyim sizden Turan Bey?
E, iki bin yirmi dört iyi geçti sektörümüz anlamında. E, iki bin yirmi beşten de e, biz gerçekten en az yüzde yirmi e, artış bekliyoruz. Hem gelir hem de sayı anlamında. Tabii dünya şartları çok değişken. E, Fevkalade bir e, olay gerçekleşmezse ve ekonomik durumlar da tabii önemli bu konuda.
Özellikle biz tabii her şey yolunda gittiğinde iki bin yirmi beş yılından daha çok umutluyuz. Ve biz hem sahip olduğumuz tesisler hem de elimizdeki turizm değerleriyle beraber, hizmet kalitemizle beraber gerçekten Türkiye şu anda dünyada hizmet kalitesi anlamında bir yere geldi. İlk beşin içindeyiz artık yani dünya turizminde. Bu iddialı bir bence konum. Bunun da hakkını vermemiz lazım. Ben bu kadar konuda ülkemize inanıyorum. iki bin yirmi beş yılının hem bizim sektör için hem de tüm sektörler için iyi geçmesini, tüm insanlığa da barış ve huzur getirmesini temenni ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Evet, öbür stüdyoda Tolga Düzgeren'in konuğu Neslihan Hanım var. Evet, söz Tolga'da.